Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Emeviler olacak arkadaşlar. Ee, diğer derslerimizle ilgili kaçırdığınız videoları izlemek için e, kanalımızda bulunan tarih dersleri e, oynatma listesine giderek oradan izleyebilirsiniz. Şimdi dersimize geçmeden önce bizlerle ilgili sormak istediğiniz soruları Sosyal Akademim yazarak e, sosyal medya hesaplarımızdan bizlere sorabilirsiniz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz ve e, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, Emevi Devleti'ne geçelim ve Muaviye dönemi ile ilgili başlangıcımızı yapalım. Emeviler arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Hazreti Ali döneminde Muaviye ile e, Hazreti Ali arasında Sıffin Savaşı gerçekleşmişti ve bu savaş sonrasında halifelik çift başlılık anlamına gelecek şekilde e, İslam Devleti'nde iki tarafa da, yani Hazreti Ali'nin taraftarları Hazreti Ali'yi e, halife olarak görüyordu. Muaviye taraftarları Muaviye'yi halife olarak görüyordu. Yani bir çift başlılık söz konusuydu İslam Devleti'nde. Hazreti Ali e, Cemel vakasından sonra başkenti nereye taşımıştı? Kufe'ye taşımıştı. Şimdi İslam tarihinde başkent olan şehirleri bilmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ilk önce ilk başkentimiz neresi? Hazreti Muhammed döneminde Medine ilk başkentimiz. Şöyle yazayım. Medine'den sonra arkadaşlar kaç dönem şey? Hazreti Muhammed dönemi, Hazreti Ebu Bekir dönemi, Hazreti Ömer dönemi ve Hazreti Osman dönemi değil mi? Ee, üç halifeye de buradan geliyor. Daha sonra e, Hazreti Ali döneminde nereye taşınıyor? Kufe'ye taşınıyor başkent. Ve Muaviye döneminde nereye taşınıyor? Şam'a taşınıyor. Ve daha sonra arkadaşlar Şam'dan sonra e, Abbasiler döneminde ise Basra merkezli olmak üzere e, İslam Devleti'ne başkentlik yapmış önemli şehirler olarak karşımıza çıkıyor. Bu ayrıma da dikkat. E, Muaviye döneminde Şam, Hazreti Ali döneminde Kufe, e, Hazreti Osman, Ebu Bekir ve Ömer döneminde ise arkadaşlar Medine başkentlik yapmıştı. Şimdi Muaviye ilk iş halife olunca Şam'a başkente taşıdı ve merkezi olarak Şam'ı seçmiş oldu. Çünkü Şam'da bir dönem valilik yapıyordu Hazreti Ali döneminde ve orada güçlü bir kitle oluşturmuştu. Hazreti Hasan ile antlaşma yoluna gitmişti, hatırlayın bir önceki dersimizde. Hazreti Hasan ne demişti? Ee, sen e, halife olarak seni tanırım ama sen öldükten sonra yerine kim geçecek? Kardeşim Hazreti Hüseyin geçecek dedi. İşte bu anlaşma yılına verilen isim cemaat yılı olarak da bilinir. Bu ayrıma dikkat arkadaşlar. İslam'da cemaat yılı olarak nitelendirilen olay Hazreti Hasan ile e, Muaviye'nin kendi aralarında anlaşması ve halifeliği tanımaları. Şimdi Muaviye ilk iş olarak İstanbul kuşatmasını yaptı ve e, ilk iş olarak demeyelim de yani dış politika olarak ilk iş olarak e, İstanbul kuşatmasını gerçekleştirdi ve kendi arasında e, Hazreti Ali taraftarlarına ve haricilere karşı mücadele etme gereği duydu. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi İstanbul kuşatması, Muaviye İstanbul üzerine bir ordu gönderdi ve bu ordu İstanbul'u kuşattı. Bu kuşatmada kim vardı? Eyüp Sultan dediğimiz, yani Eyüp el-Ensari şehit olmuştu ve Hazreti Muhammed'in övgüsüne mazhar olmak için bu seferi düzenlemişti Muaviye. Hem kendi itibarını arttırmak hem de İslam devletinde bir yer edinmek istiyordu. Ee, biraz akıllıca bir hareket yaparak İslam dünyasında saygınlık kazanmak istedi. Ee, kuşattı ama başarılı olamadı. Kuşatma daha sonra e, kaldırıldı ve Eyüp el-Ensari şehit düştü. Bugünkü e, İstanbul'da Eyüp el-Ensari'nin türbesi mevcut arkadaşlar. Şimdi birinci kuşatmanın başarısız olunca altı yüz yetmiş dört yılında İstanbul ikinci kez kuşattı ve bunda da e, başarısız oldu. altı yüz yetmiş dört e, yine Maveraünnehir bölgesine giderek Buhara, Semerkant ve Tirmiz'i e, vergiye bağlamışlardır ve böylelikle bu şehirler arkadaşlar İslam'la tanışmaya müşerref oldular ve İslam ordusu, İslam dininin etkisi biraz daha bu şehirlerde hissedilmeye başladı ama İslam'a karşı mücadeleler de Türkler arasında bu şehirlerde yaygın olarak başladı. Bizans'tan neresi alındı? Tunus tamamen alınmış oldu ve böylelikle e, Tunus alınarak İspanya kıyılarına yakınlık sağlanmış oldu ve e, Septe Boğazı geçilerek bir sonraki dönemde e, İspanya'da savaşlar gerçekleşecek. Kayrevan adı verilen bir şehir kurularak burada e, merkez yapıldı. Bu ordugah anlamında kullanılan bir şehirdir arkadaşlar. E, Tunus'ta oluşturulmuştur. Nüheyla Savaşı haricilerle yapıldı. Çünkü hariciler ilk önce kimi şehit etmiştiler? Hazreti Ali'yi. Ve temel hedefleri neydi? Emir bin As'ı ve Muaviye'yi yok etmekti. Bunun üzerine Muaviye dedi ki ben bir muhafız birliği kuracağım ve e, ayrıca haberleşmeyi sağlamak ve gizli istihbaratı da sağlayabilmek için Divanı Berit Teşkilatı'nı kurdu. Bu da önemli bir teşkilattı. İslam devleti arasında ilk defa böyle e, kendi koruma birliğini oluşturan kişi e, Muaviye'dir arkadaşlar. Ve muhafız birliğini kurarak haricilere karşı bir önlem almayı hedefledi. Ve hariciler üzerine Nuheyla Savaşı'nı gerçekleştirerek arkadaşlar e, haricileri ortadan kaldırmaya yönelik adımlarını attı. Şimdi burada mevali politikasını gidiyordu değil mi Muaviye ve Yezid daha sonra arkadaşlar, arkadaşlar daha iyice hissedilecekti Yezid döneminde. Mevali dediğimiz politika neydi? Arap olmayan Müslümanlara verilen isimdi arkadaşlar. Yani bir nevi ırkçılık olarak da düşünebilirsiniz bunu. İslamiyet'in yayılması bu mevali politikasından dolayı biraz yavaşlamıştı. İşte mevali politikasına karşı ikinci sınıf e, vatandaş olarak nitelendirilen kişiler neyi ortaya çıkarmıştı? Hangi akımı? Şuubiye akımını arkadaşlar. Şuubiye. Bunu da not alın. Şuubiye akımı ortaya çıkmıştı. Şuubiye akımına dikkat arkadaşlar. Bu soru gelme ihtimali çok yüksek. Emevi dönemindeki diğer önemli gelişmeler ise arkadaşlar Tarsus, bugünkü Mersin, e, Rodos ve Sakız adası alınarak arkadaşlar denizlerde de fetihlerin gerçekleşmesi sağlanmıştı. Yine Ukbe bin Nafi bu dönemde Kuzey Afrika'nın fethi için görevlendirilmişti. Kayrevan adlı şehirler inşa edilmişti. Bu şehirlere dikkat edin. Muaviye döneminde oluşturulan şehrin Kayrevan şehridir arkadaşlar. Kuzey Afrika'nın fethi için gerçekleştirilmiştir ve Türklerle mücadeleler başlamıştır diyelim ve diğer bir döneme geçelim. Yezid dönemi. Hazreti e, Muaviye arkadaşlar Hazreti Ali'den ve Hazreti Hasan'dan e, halifeliği aldıktan sonra kendi oğluna miras bırakarak halifeliği artık saltanata dönüştürdüğünün bir e, kanıtı olarak bu dönemde ölmeden önce zaten veriyor halifeliği arkadaşlar. E, saltanatını iyice pekiştirmek istiyor. Bunun üzerine Hazreti Hüseyin tabii ki Hazreti Hasan'la Muaviye kendi arasında anlaşma yapmıştı. E, ne demiştiler? Ben ölünce şey Muaviye ölünce kim halife olarak kalacak? Hazreti Hüseyin. Bunun üzerine Hazreti Hüseyin e, Yezid'in e, halifeliğini tanımadı ve e, isyan etti. Yezid bunun üzerine Hazreti Hüseyin'e karşı harekete geçti ve küçük bir grupla Küfe şehrine doğru yola çıkan Hazreti Hüseyin'e karşı e, Kerbela şehirleri yakınında Yezid ordusu tarafından kuşatıldı ve direnmesi üzerine etrafındakilerle beraber Hazreti Hüseyin şehit edildi ve bunun e, sebebiyle birlikte İslam dünyasında ayrılıklar iyice artmaya başladı ve Hazreti Ali taraftarları ayrılarak neyi ortaya çıkardılar? Şii mezhebinin oluşmasını sağladı ve Kerbela İslam e, tarihinde ayrılıkların iyice belirginleştiği ve e, mezheplerin iyice netleştiği bir dönemdi. Hatırlayın, e, Cemel vakasında ayrılıklar tam böyle gerçekleşmiyordu. Ama Sıffin Savaşı'ndan sonra üç gruba bölünüyordu. İşte Muaviye taraftarları, Hazreti Ali taraftarları ve kim taraftarları arkadaşlar? Ee, Hariciler dediğimiz diğer bir grup oluşuyordu. İşte İslam dünyasındaki siyasal çatışmalar bu dönemde iyice artmaya başladı ve Şiilik mezhebi ortaya çıkmış oldu. Ve Yezid'in bir diğer önemli özelliği arkadaşlar, yani İslam tarihinde halifeler arasında içki kullanan ilk halife olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra da kullanan halifeler var. Harre olayı olarak bilinen e, önemli bir olay gerçekleşiyor. E, Mekke seferi olarak da bilinir bu. Yezid tarafından düzenlenmiştir. Kendisine tabi olmayan Müslümanlara karşı bir harekette bulunmuştur ve e, bu olay sayesinde Yezid, e, Haccac düzenliyor bu zaten seferi arkadaşlar. E, Kabe'yi tamamen darmadağın ediyor ve e, Kabe'yi sonradan yeniden inşa ettirecek. Şimdi geçelim bir önemli e, kişiye, Abdülmelik Mervan dönemine. Bu dönemdeki gelişmeler soru olma ihtimali yüksek olarak düşünüyorum. Şimdi Halife Abdülmelik iç karışıklıkları giderdikten sonra fetih hareketlerine devam etti ve Kuzey Afrika tamamen fethedildi. En parlak dönemini yaşadığı dönem e, Emevilerin arkadaşlar e, Abdülmelik Mervan dönemidir. Önemlidir. Ayırt edici bir bilgi. Arapça resmi dil olarak ilan edildi ve e, diğer şeylerde bu soru olarak da çıktı arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Daha önceki diller vardı. Mesela e, Emeviler hangi dilleri kullanmıştı? Suriye'de işte Rumcayı kullandılar. İran'dan da Farsçayı kullandılar. Ama Abdülmelik Mervan döneminden sonra artık diğer dilleri kabul etmediler ve iyice böyle mevali politikasının gereği olarak Arapçayı resmi din olarak kabul ettiler. Dil olarak, pardon, din dedim, dil olarak kabul ettiler. Daha sonra ilk İslam parası bu dönemde bastırıldı, Mervan döneminde. Daha öncesinde Hazreti Ömer döneminde bir para kullanılıyordu. Bunun ismi de Felsti ama e, bu para arkadaşlar şehirlere göre değişiyordu. Yani e, başka devletlerden de alınmış para örnekleri vardı. Mesela Bizans'ın parasını alıp kullanabiliyordular. E, bu dönemde İslam'ın kendisine ait ilk parası çıktı ve bu paranın ismi nedir? Dirhem adı verildi arkadaşlar. Kuteybe bin Müslim Horasan valiliğine atandı ama daha sonraki dönemlerde Sulu Kağan'la mücadele edecek. Onlarla bahsedeceğim birazdan. Arapça harekeler Haccac bin Yusuf tarafından e, bulundu ve e, bugünkü Kur'an-ı Kerim'deki kullanılan e, makamlı okuma geleneği arkadaşlar iyice belirgen, belirginleşmiş oldu Haccac tarafından. Hazreti Hüseyin'in intikamını almak isteyen Muhtar el-Şek Şekafi denilen kişi arkadaşlar. Sekafi olarak da bilinir. E, Haccac bin Yusuf mücadele etti ve Kabe'yi yıktı arkadaşlar. Kime karşı? Muhtar el-Sefaki'ye karşı. Bir de ne zaman yıkmıştılar Kabe'yi? E, kendisine tabi olmayan Mekkeli e, Müslümanlara karşı düzenlemiş olduğu şeydi. Haccac bin Yusuf e, değişik bir adam. Yani bir mesela Kabe'yi de yıkan bir tarafı da var. E, Kur'an-ı Kerim'in korunması için de yönelik çalışmalarda da bulunuyor aynı zamanda. E, Arapça harekeleri de ortaya çıkarıyor. Bir diğeri bu dönemde Kubbetüs Sahra dediğimiz Emeviler döneminin en önemli eserlerinden biri olan e, bir eser meydana getirildi Kudüs'te. Geçelim diğer önemli döneme arkadaşlar. Birinci Velid döneminde yapılan gelişmeler hepimiz için önemli. Tabi bu arada başka isimler de geçiyor ama böyle ayırt edici olarak bizim için soru çıkma ihtimali yüksek olan kişilere gelelim. Türk illerinde Kuteybe bin Müslim komutasında fetihler yapıldı arkadaşlar. Kuteybe bin Müslim kimle mücadele etti? Haristan Savaşı ile Sulu Kağan yani Türgişler ile mücadele etti ve Ebu Müzehhim olarak biliniyordu değil mi İslam kaynaklarında e, Sulu Kağan. Daha sonra Muhammed bin Kasım Hindistan'a, Sind şehrine ve Güney Pencap fethini gerçekleştirerek artık deniz aşırı ülkelere de fetih politikasının e, yapıldığının bir göstergesi olarak karşımıza çıktı bu Muhammed bin Kasım tarafından yapılan seferler.
Tarık bin Ziyad komutasındaki birlikler Septe yani Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek arkadaşlar Vizigotları yendiler ve Kadik Savaşı ile birlikte İspanya'nın fethi gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi Tarık bin Ziyad daha önce hiç sorulmadı ama ben e, bunun sorulacağını düşünüyorum. Tarık bin Ziyad'ın yapmış olduğu faaliyetlerden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Kuteybe bin Müslim nereden görevlendirilmişti? Kuz, e, Kafkasya bölgesi için görevlendirilmişti. Tarık bin Ziyad nereye görevlendirildi? İspanya yani Septe, Cebeli Tarık Boğazı ve karşı kıyıları için gö- görevlendirilmişti. Tarık bin Ziyad e, İber Yarımadası'ndaki fetihleri gerçekleştirirken donanmayı yakıyordu, hatırlayın. İslam donanmasını yakıyordu ve şöyle bir söz söylüyordu. Ey insanlar, kaçılacak yer neresi? Arkanızda deniz, düşman, önünüzde düşman. Sizin için sabır ve doğruluktan başka çare yok. Bilesiniz ki siz adeta oburlar sofrasındaki yetimlerden daha zayıfsınız. İşte karşınızda deniz gibi bir düşman, arkanızda düşman gibi bir deniz sözüyle Tarık bin Ziyad e, İslam ordularının donanmasını yaktırarak artık tek çıkar yolun savaşmak olduğunu ve Vizigotlara karşı bir mücadelenin başlangıcını, fitilini gerçekleştirdi ve Tarık bin Ziyad arkadaşlar e, İber Yarımadası'nda yani İspanya ve Portekiz'de Müslümanların varlığının pekişmesi için iyice e, ateşli bir şekilde mücadele eden kişi. Unutmayın, Vizigotlar ve Tarık bin Ziyad. Septe Boğazı'na da dikkat edin arkadaşlar. Şimdi Emevi devletlerin en güçlüsü ve sınırların en geniş olduğu döneme Halife Velid zamanında da e, şey yapıyorlar. Ama en güçlü olduğu dönem kim dönemiydi arkadaşlar? E, Abdülmelik Mervan dönemi. Unutmayın. Şimdi e, bazı kaynaklarda Abdülmelik Mervan diyorlar. Bazı kaynaklarda birinci Velid diyorlar arkadaşlar. Şimdi bu konuda ben ikisini de almayı uygun gördüm ama e, M E B kitaplarında aldığı kaynak arkadaşlar kesinlikle hangisi? Tabii ki Abdülmelik bin Mervan dönemi e, en parlak dönemi olarak karşımıza çıkıyor Emeviler. Ama sınırsal anlamdaki en geniş olduğu dönem ise tabii ki birinci Velid dönemi arkadaşlar. En güçlü sınırlarının olduğu dönem. E, bu ayrıma dikkat arkadaşlar. Şimdi Hişam dönemi var yine birinci Velid'den sonra. Poitiers Savaşı gerçekleşiyor bu dönemde. Poitiers Savaşı İslam ordularının Pirenelerdeki e, aşarak Avrupa işlerine ulaşmak için yapmış olduğu mücadeleydi. Fakat bu mücadelede biz kaybediyorduk ve Fransa'ya girerek Bordeaux'u alıyorduk ama Franklarla yapılan mücadeleler sonucunda Poitiers Savaşı'nı kaybettik ve İspanya valisi Abdurrahman el-Gafiki şehit düştü ve tekrar İspanya'ya çekildiler ve İspanya'da Endülüs Emevi Devleti'nin ve Beni Ahmer Devleti'nin temelleri atılmış olacaktı.
Poitiers İslam ordularının Fransa içlerinde ulaştıkları son yer olmuştur. E, yani bizim Osmanlı tarihinde ikinci Viyana kuşatması neyse arkadaşlar, e, Poitiers Savaşı İslam tarihi açısından odur. Müslüman Arapların Batı Avrupa'daki fetih hareketi durmuştu ve böylelikle Pireneler sınır oldu. Yenilen Müslüman Arap ordusu Fransa'dan geri çekilerek İspanya'da kaldı. Gelelim yaklaşık doksan yıl süren Emevi Hanedanı. Horasanlı Ebu Müslim isyan etti ve Emevi birlikleriyle Emevilere karşı mücadele etti ve Emevileri yenerek son Emevi halifesi olan ikinci Mervan'ı ortadan kaldırdı ve bu savaşın ismi neydi? Zap Suyu Savaşı'ydı. Emevilerin yok olduğu ve Abbasilerin kurulmuş olduğu savaş. Emevilerin yıkılış sebeplerini şöyle teker teker bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arap milliyetçiliği yapmaları birinci sebep. Saltanata dönüştürmeleri bir diğer sebep. Müslümanlara köle olarak görmesi, yani Arap olmayan Müslümanlara mevali olarak nitelendirilmesi ve ikinci sınıf vatandaş olarak görmeleri yer alıyordu. Mevali politikasına karşı Müslümanlar tarafından oluşturulan politika neydi? Şubiye akımıydı arkadaşlar. Önemli görevlere Emevi ailesinden olanları getirmesi, bu durum tabii ki Arap kabileleri arasında huzursuzluğa sebep olmuştu. Yine hatırlayın, Hazreti Osman da Emevileri getirdiği için değil mi? Ona da karşı tepkiler oluşmuştu. Yine Emevi ailesi arasındaki geçimsizlikler ve taht kavgaları, fetihlerin durması, ülkedeki ekonomik dengesizlikler, Hazreti Ali taraftarlarının Şiiliğin etkisi, Hazreti Hüseyin'in intikamını alma isteği, Hazreti Abbas soyundan gelenlerin haricilerle çatışması ve benzeri birçok nedenden dolayı, ekonomik ve dini nedenlerden dolayı e, merkezdeki kontrolü kaybetti ve Emevi Devleti parçalandı ve bunun sonucunda arkadaşlar Tevafili Mülük dediğimiz Emevi Devletleri ortaya çıkacak. E, şimdi Emevi Devletlerinin Türklerle ilişkilerine bakalım biraz da. Hazreti Ömer döneminde Müslümanla Türkler ilk defa komşu oldular. Hazreti Osman döneminde ne olmuştular? Türklerle e, Müslümanlar e, Türgişlerle ve Hazarlarla değil mi? Belencer Savaşı'nı hatırlayın. Türgişlerle yine mücadeleye başladılar Hazarlarla. Yine Türklerle Araplar arasındaki büyük savaşlar Emevi Devleti döneminde olmuştu. Birinci Velid döneminde Kuteybe bin Müslim Maveraünnehir fethini gerçekleştirdi ve Maveraünnehir Feth, Fatihi unvanını almıştı arkadaşlar, unutmayın. Bu sırada Türgişlerin başında Sulu Kağan Türk şehirlerini yine tekrardan Kuteybe bin Müslim'e karşı savaşarak geri almıştı. Fakat Sulu Kağan e, ölünce arkadaşlar hatırlayın, bunun yerine kim gelmişti? E, Baga Tarkan, Boğa Tarkan diye bilinen e, Emevi Yani şey, Boga Tarkan gelmişti Emevilerin Horasan valisi olarak arkadaşlar. Bunun üzerine tabii ki Boga Tarkan'ın da öldürülmesiyle birlikte Emeviler iyice rahatlamıştı ve Türgişler ortadan kalkmıştı. Türgişlerin ortadan kalkmasıyla birlikte Müslümanların karşısında Kafkasya'yı savunacak bir kuvvet kalmamıştı. Horasan valisi tarafından öldürülünce, unutmayın arkadaşlar, Boga Tarkan. Boga, Boğa Tarkan da olunuyor, Boga Tarkan da deniliyor arkadaşlar. İsime çok takılmayın e, yani kelime olarak. Sulu Kağan'ın yerine kim e, geçen Boga Tarkan zamanında savaşlar devam etti fakat dedik kesin olarak Maveraünnehir bölgesine bu dönemde yerleştirdiler. Şimdi geçelim Endülüs Emevi Devleti'ne. Şimdi e, Avrupa'da kurulmuş ilk İslam devleti olarak e, karşımıza çıkıyor. Birinci Abdurrahman tarafından kurulmuştur. Önemli e, bir ayrım arkadaşlar, soru çıkabilir buradan. <coughs> Başkenti Kurtuba'dır. Kurtuba İslam dünyasının böyle Roma'sı, yani şeyi diyebiliriz, nasıl Rönesans'ın gerçekleştiği yer olarak e, bir şehir merkezi olarak böyle çok önemli bir şehir merkezidir İslam tarihinde arkadaşlar. Avrupa'da Rönesans hareketlerinde etkili olmuşlardır. Bilimsel ve teknolojik e, anlamda, sanatsal anlamda da iyi gelişmelerin yaşandığı bir bölgedir e, Kurtuba. Bir diğeri Endülüs Emevilerinin en parlak dönemi üçüncü Abdurrahman zamanında gerçekleşmişti. Bir diğer Endülüs Emevilerinden sonra İspanya'da kurulan Tebafili Mülük Devleti diyebileceğimiz e, küçük devletçik Emevilerin devletçikleri arkadaşlar. Beni Ahmer de, Devleti'dir. Bu da önemli bir devlettir. E, Endülüs Emevi Devleti'nin parçalanmasıyla ortaya çıkmıştır. Başkenti Gırnata olarak bilinir. Elhamra Sarayı'nı yapmışlardır. Bu ayrıma dikkat arkadaşlar. Endülüs Emevi Devleti değil, Elhamra Sarayı'nı yapan Beni Ahmer Devleti'dir. Bir diğeri İbn Rüşd bu devlette yaşamış önemli düşünürlerin başında yer alıyor. Gelelim Emevi Devleti'ndeki genel idari yapılanmaya ve teşkilatlanmalara verilen isimler. Buradan soru geliyor arkadaşlar. Genelde Abbasilerdeki divan teşkilatlarıyla e yine Emevilerdeki divan teşkilatlarıyla ilgili soru geliyor. Bunlara bir teker teker bakalım. Divanül Hatem, halifenin mektuplarını yazıp gerekli yere gönderen divana verilen isimdi arkadaşlar. Divanı Resali, resmi yazışmaları yürüten e, divan teşkilatlanması. Divanül Haraç mali işlerle ilgilenirdi. Divan-ı Berit Posta ve İstihbarat Teşkilatı, bakın bu ayrıma dikkat, e, karıştırabilirsiniz sınavda. Şöyle sorarlar. Emeviler Devleti'nde istihbarat görevini üstlenen teşkilatlanma hangisidir? Divanı Berit'tir arkadaşlar. Divan-ı Cünt ise askeri işlerden sorumlu olan divandı. Şurta Teşkilatı asayişi sağlardı. Başlangıçta kadıya bağlıydı. Daha sonra ayrı bir kurum olarak kuruldu. Şurta Teşkilatı yine aynı zamanda Emevilerin e, haricilere karşı kendilerini, yani liderlerini korumak için oluşturmuş olduğu özel birliklere de verilen bir isimdi.
Mürtezika adlı grup ise arkadaşlar nizami ve daim askerlerin maaşlı olan kısmına verilen isimdi. Mütevettiya cihadin ise arkadaşlar faziletinden istifade etmek isteyen gönüllüler maaş almak almazda sadece ganimetten pay alırdılar. Yani bunlar askeriyedeki bulunan gönüllü gruplara verilen isim. Bir diğeri mürtezika, paralı askerlere verilen gruptur arkadaşlar. Emevilerde ilk dönemlerde sadece Araplardan oluşmaktaydı. Daha sonra tabii ki e, İran kökenli Bermekiler de bu grupların içerisinde yer aldı ve Türk asıllı Müslümanlar da askere alınmasıyla iyice arttı ve daha sonra Abbasiler e, bunların da yardımıyla birlikte Emevilere karşı isyan ederek Zapsuyu Savaşı'yla e, bağımsızlıklarını ilan edip Emevileri yıkacaktı. Gelelim diğer önemli teşkilata, Hisbe Teşkilatı. Muhtesipler daha çok ahlaki ve asayişle ilgili durumları hallederdiler. Ayrıca çağrı, çarşı, pazar, gıda maddeleri, ölçü ve tartıların doğruluğunu denetlerdi. Şuraya çarşı yazayım. Çarşı arkadaşlar. Ee, yani Hisbe Teşkilatı Ahi Teşkilat, Ahi Teşkilatı'nın temellerini oluşturuyor. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kubbetüs Sahra dediğimiz e, önemli yapılanmayı ortaya çıkarmışlar mimari ise. Şam Ümeyye Camisi'ni yine Emevilere da, dair önemli e, eserler olarak karşımıza çıkıyor. Hulafe-i Raşid'in neydi? Dört halife dönemiydi değil mi arkadaşlar? Bu dönemde e, Emeviler döneminde dört halife dönemine benzer bir zihniyeti anlayışı geri getiren halife kimdir? Ömer bin Abdülaziz'dir. Bu da denemelerde çok soru olarak karşımıza çıkar. Ben de buraya aldım. Ve yine sınavlarda çıkma ihtimali yüksektir. Gelelim bir sonraki video için hangi konumuzu anlatacağız? Abbasileri anlatacağız. Arkadaşlar Abbasiler videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.